Ne yapıyorsunuz? Oo. Oo. Gel. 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 Bismillah. Dur. Bismillah. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Şşt. Gel. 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 Bismillah. Gel, gel, gel. Şşt. Çok soğuk. Heh, hadi. Yemeğinizi yiyin. Yatın, olur mu? Soğuk kızım, soğuk. Soğuk. Soğuk yavrum, soğuk. Allah'ım sen yardım et ya. Bismillah. Kurban olurum seni yaradana. Nasıl? Çıkma, çıkma. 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 Tamam. Rahatsın. Tamam. Tamam. Kurban olurum seni yaradana. Çıkma. Tamam. Hadi. Hadi ben sana yemek bırakacağım. Tamam. Hadi. Rahatını bozma. Çıkma. Tamam hadi. Çıkma kuzum. Çıkma, kurban olurum seni yaradana. Niye çıktın? Gel.
Barınağa vereceğiz, barınağa vereceğiz, barınağa vereceğiz diye şu karda, kışta 3 gün tahammül edemediler. Gel kızım. Gel. Gel. Hemen gel. Yat, olur mu? Geliyor bizim ekipte. Ben şunu al, ben geliyorum kızım, tamam mı? Heh. Ama aman lan. Buraya yavru koymuşlar. Lan biz altı getirdik yavruyu. Ama. Dur, dur kızım, dur. Dur, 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 dur. Dur. Şunlar gelmeden bir arkadaşlar öbür taraf halledeyim de ondan sonra tekrar çekerim. Kim içine yatmış, kimi dışına. Gel. Kimi ikili yatmış, kimi üçlü. Gel. Gel, gel. Şöyle, şimdi aklıma geldi. Doğum yapmış da olabilir arkadaşlar. Çünkü kimse getirip de oraya bebek koymaz. Buraya da kimse gelmez öyle kolay kolay. Bilemem. Oh. Kızım çok soğuk, çok. Çok. Kıyamadım bunu da altından <laughs> almaya. Çok soğuk. Allah'ım, zor da çaresiz olan yavrulara yardım et. Kimi kulübenin içine girmiş, kimi dışına. Heh.
Bu anne. Allah korusun o telin içine giren bebek eğer artık ıslanmış, bitmiş. Bitmiş, gösteren Allah. Görmesek maalesef. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Arkadaki gelen. Bak şu. Ama akşama kadar gezdirdim. Şey arkadaşlar, yani sağlık durumu iyi olursa iyice kurudu, bir de aşılarını yaptırdım. Klinikte yatmasına gerek yok. Heh. Gel, gelin bakayım. Gelin. Akşam da yediler ama işte. Rengi. Çok soğuk. Bakacağım buraya. Taze taze, sıcak sıcak. Mis gibi. Allah'ım, Allah'ım.
Allah'ım hepinizden razı olsun. Hepinizden. Hiç görmediğiniz, hiç dokunmadığınız yavrulara umut oluyorsunuz. Onların aç karınları doyuyor. Buralar büyük şehirler gibi değil. Anladınız mı? Yani ekmek su getirenleri olmaz. Büyük şehirlerde biri gider, diğeri gelir. Diğeri atar, diğeri gelir. Ama bizde öyle değil maalesef. Allah'ım bu gariplerin yardımcısı olsun. Allah'ım bu gariplerin yardımcısı olsun. Yerleri falan güzel. Rahatlar yani burada. Gel. Tamam. Gel. Buradan yol var ama gider mi bilmiyorum. Ama ben döneyim. Ne olur ne olmaz. Çok dolaşacağız bugün arkadaşlar. Çok. Çok. Çok dolaşacağız. Bu anne asla yaklaşmıyor. O şeye çok sevindim. Hani tüyleri şey var olan var ya. Heh. Ne onun adı? Dikenli olan. Geliyor burada duruyor, kurban olurum yaradana. İlk önce kaçıyordu. İlk gün yakalayamadım, kaçtı. İkinci günde bakın şöyle de anlatayım. Oraya sıkı şey etmiş ya, sıkışmış ya, ne kadar rüzgar falan vurduysa da bak oraya dolmuş. Anladınız mı? Yani herhalde bir gün falan kalmış. Bir de kar yağınca, ıslanınca ümidi kesilmiş, sesini de kesmiş. Ben gah gah deyince nasıl çığlık attı, ben gittim. Gösteren Allah'tır. Ömrü veren de o. Gel, gel, korkma. Korkma. Tanıyor musun beni? Gel bakayım. Bir tanışalım. Merhaba. Gel, gel. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Baktım bir da. Bilmiyorum. Gel. Ha, anne bu da ya. Bebek mi var?
Gel. Gel. Allah olur ya diye bakıyorum. Gel. Gel bakayım. Korkma gel. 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 Kırmışlar, yakmışlar. Allah korusun. Burası bataklık. Hı. Gelin bakayım.